Selam millet, ben Şefik ve bu da Skyhill. Hatırlıyorsanız bir bölüm çekmiştim. İlk bakış playlistime oyunu eklemiştim ve bir bölüm çektikten sonra siz oyunu beğenmiştiniz. Beğenenleriniz vardı, beğenenleriniz. Bu arada ben de oyunu sürekli oynadım. Hatta canlı yayında da oynadım. Sonra dedim ki ben bunu bir seri yapayım. Güzel bir deneme denk gelir umarım. Yani güzel bir başlangıç olur diyerek. Çünkü oyunda biraz da şans faktörü var. Bulduğunuz, ettiğiniz şeylerle alakalı. Ve ben hemen bir yeni bir oyuna başlayayım. Tabii ki normal zorluk seviyesinde oynuyoruz ve o ilk videoda emin olamadım. Bulimia'yı mı seçmiştim onu hatırlayamıyorum ama onu seçeceğim. Çünkü Bulimia hatırlıyorsanız ya da hatırlamıyorsunuz. Oyunda odadan odaya geçince bir puan düşüyordu yemekten. Bunda yarım puan düşüyor ama şöyle bir şey var. Yemeklerden yani herhangi bir yemeği yerken %25 ihtimalle hasar, damage alma ihtimalimiz vardı. Yine de bunu seçeceğim. Buradan Survival Kit var. Yemeği fullüyor. First Aid var. 50 sağlık puanı veriyor. Bu güzel olabilir. Yeni upgrade varmış base'de. Ondan emin değilim. Onu seçmeyeyim. Like they do it in the movies. Bu da anahtarsız odaya giremediğimiz odalar vardı. Oraya girmemizi sağlıyormuş zaman zaman. Bakalım. Ben yine sağlıktan gideyim çünkü sağlık önemli. Bunu da seçtik ve ilk maceramıza başladık.
I came to this town for a couple of days on business.
Bunu tekrar önceki videoyu izlemeyenler için geçmeyelim. Birkaç günlüğüne iş için şehre geliyor kahramanımız.
It was a short trip,
Kısa bir seyahat olacak.
so why not spend a few days in style?
Bu yüzden de düzgün bir yerde kalayım diyor. Ve oyunun geçtiği ismini de veren oyuna Skyhill isimli kuleye geliyor.
Here is, just as you ordered, our best excellent view and the latest biological defenses.
Buranın da en güzel odasını tutuyor. Mükemmel bir görselliği varmış. Biyolojik savunma sistemi de varmış diye en üst kat 100 numaraya çıkıyor. Şahane bir manzarası var hakikaten. Sonra bu savaşla ilgili haberleri okurken
Though things have to get better before they get worse, I guess. I just had no idea how bad.
bir de bakıyor ki haberleri açıyor.
Houston, New Europe, please remain calm and stay inside to
İşte insanlar, herkes sakin olsun.
known directly
Evinizde kalın. Biyolojik savunma sistemlerinizi açın yoksa sığınağa gidin. Önce kadınlar ve çocuklar derken otelden de bir anons.
Dear guest, please do not leave your room.
Sevgili konuklar, sakın odanızdan çıkmayın. Tam bu sırada işte o patlama oluyor şehirde. Manzaramızın ortasına mantar geliyor.
I rushed to the phone.
Mantar gibi.
I tried everything.
Telefon çalışmıyor, polis yok, 911 yok, otel servisi yok derken kapıyı çalmaya başlıyorlar.
Police, 911, even hotel service. Something terrible was going on outside.
Çünkü o kimyasal biyolojik bir patlama olduğu için sokaktaki her şey, herkes dönüşmeye başlıyor.
When the screaming ceased, all I heard was satisfied, hungry growling and the sound of flesh being torn apart.
Yaratıklara, mutantlara ve onlar da otele geliyorlar.
And then I was hungry and eventually went outside.
İşte oyun olayı da şuydu. 100. kattayız ve otelden kaçmamız lazım.
It was hell.
Yani en alt kata inmemiz lazım.
But I'd rather be killed by a mutant than slowly starve to death.
Bu da hiç kolay değil bu oyunda. Şimdi onu göreceksiniz zaten.
I still have hope. I'll make it out Of here.
Evet, oyunun tutorial'ını kapatmadığım için bu uyarılar sık sık gelecek. Şimdi odamızın upgrade'leri vardı ama ben direkt aşağı inerek başlayayım. Şimdi diyor ki işte her odadan odaya gittiğinde bir puan gidiyor diyor ama biz onu kapattığımız için yarım gidiyor. Kapattığımız derken şu perk'ü aldığımız için eğer aç kalırsak da 2 puan gidiyor diyor. Muhtemelen aç kalırsak da 1 puan gidecek diye düşünüyorum. 99'dan başladık. Space'a basalım. Çantaya bakabiliyoruz. Bir sopa bir bıçak çıktı. Bak hemen şans. Bıçak 2 ile 5 vuruyormuş. Sopa 2 ile 3. Şu bıçağı şu elimize, sopayı da şu elimize alıp yan odaya gidelim. Buradan ne çıktı? Çilek. Buradan ne çıkacak bakalım. VIP kart. Heh, bu da asansör kartıydı. Ve ilk yaratığımız geldi. Buna tabii ki bıçakla dalacağız. Ben hedef alma sistemini açayım. Şöyle kafasına doğru bir bıçak. Aha, 10 puan. O da 4 vurdu. Bir daha sabit ettirirsem. Ah, 7.5 gitti. Şimdi garantiye oynayalım ve hayvanı bir güzel keselim bakalım. 20 XP aldık. Bu boşmuş. Bir de not bulduk. Albümden bir not. Megan diye biri varmış. 2 gün önce ölmüş. Bla bla bla. Uzun bir not. Asıl oyunun hikayesini çıkaran notların da bir kısmını ben toplamıştım zaten. Aha, bir de ses kayıtları vardı. O da 7'ye kadar topladık. Ben bir de bir canlı yayında resim bulmuştum ama resim parçaları ve arkasında not birleşmişti. O şu an yok. Bu neymiş? Tuğla bulduk. Ne odaya geçelim. Buradan ne çıkacak? Boş. Wow. Soğan ve odun bulduk. Odun muhtemelen upgrade'ler için gerekecek. Hemen alt inelim. Aha, bir tane daha geldi. Bir nişan almadan vurayım bakayım. 5 puan fena değil. Ama nişan alırsam daha fazla vurabilirim. Ya da ıska geçebilirim. Bir daha. Hay Allah, 2 ıska oldu. Hah, şöyle 11 puan. Şimdi 3. Şöyle vurduk mu? İşte bu. Bunu da öldürdük. Tekrar yan odaya geçiyoruz. Antibiyotik. İşte bu çok önemli. Çünkü çok aşağı inersek, yani bayağı gidebilirsek orada bizi zehirleyen yaratıklar da çıkıyordu. Çıkıyor yani ve onları o zehirden kurtulmak için antibiyotik şart. Kumaş bulduk. Ne bulduk bir de? Scrap metal, o da çok önemli. Upgrade'ler için. Bunlar teknik elemanlar dönüşmüş tabii. Ben buna bir yine ıska geçtik. Derhal level atlayıp accuracy'mi arttırmam lazım. Bu ıskalar canımı yakacak. Ha, 8 puan aldık. Bir tane daha 8 puan. Şimdi yine garantiye gidelim. İşte budur. Başta çok hasar alabiliriz. Ah, level atlama geldi. Şimdi benim bıçağım hız isteyen bir silah olduğu için hıza 2 puan, 1 puan vereyim.
Accuracy'yi arttırdım. Speed'e bir tane daha verirsem bakın 1.8 arttı. Accuracy'ye bir puan daha verdim. Diğer şeyim ha o da Dexterity ama zaten onu kullanmayız. Ben bıçakla giderim ya. Bıçakla akarız. Bunun üstünde bir şey var mı? Süt. Güzel. Oo, telefon. Kızımızdan mesaj. Baba neredesin? 91'de seni bekliyorum. 3 saat oldu. Yoruldum. Açım, korkuyorum. Ha. Yine kızımız muhabbeti. 91'e ineceğiz. Ama acelemiz yok ya. Önemli olan hayatta kalmak. Boş. Aa, bir bıçak daha. Ve ilk bozuk kutuya geldik. Bunu şimdi tamir edeceğiz ama açlıktan gidecek. 11 puan sildi ya. Yuh. Buradan bir antibiyotik daha çıktı. Çok güzel. Hah, yine kardeş geldi. %54'e çıktı vurma şansım. 10 puan da vurabiliyorum. Çok güzel. Bir 10 daha vurursam. Ah, ıska geçti. 13 puan. Oo, bu bıçakla biz akacağız belli oldu. Boş. Boş. O neymiş? Kivi bulduk. O alkol bulduk. O alkolden hemen bir bandaj patlatırız. Painkiller de yapabiliyormuşuz. O alkol ve ama yok, ben antibiyotik kullanmam. Şununla hemen bir bandaj yapalım. Tamam. 95'te geçelim. 94'e geldik. Çok güzel. Sigara içilmezmiş. Bu kim buldu ve sigarayı içecek? Boş bir yer daha çıktı. Orası boş. Bu da kıyafetsiz. Üstteki yaratıkların aynısı. Of, 12 vurdum. Şimdi 7.8 vurmam lazım. Yine şunu... Aman hemen ıska geçiyorsun ya. Hah, işte bu. Tahta çıktı. Hayvandan da para çıktı. Oley be. Şimdi gidip oradan bir Snickers patlatırım şeyi bulursam. Odayı, makineyi bulamadık. Yine yaratık çıktı. Sapla. Oh, yine 10 puan. Bir 10 daha. Ah be güzelim. Bir 10 patlat. Aa, sen de ama. Ha? Vurdu mu da tam vuruyor. İki ıskanın üstüne. Ondan ne çıktı? Medkit. Şahane. Hayda, bir tane daha. 12 vurduk. Şimdi hafif bir vur. Niye hemen ıska geçiyorsun ya? İşte bu. Vallahi güzel gidiyor. Sağlıkla ilgili şeyler de buluyoruz. Kameralar var. Şuradan biri geçiyor. Burada bir cips, kola, bunları alamıyoruz tabii. Var, niye alamıyoruz? Kolayı alayım. Kola bitmiş de cips vardır belki. Neyse. Çıkıp bir daha gireyim mi şuna? Şuradan biri koşacak bak.
Allah Allah, bir daha koşmadı. Bir kere gördük onu. İyi, onu güzel yapmışlar. Senden ne çıkacak? Kumaş. Güzel. 90. Aa, level atla. Ben hala bıçakla gidiyorum. O yüzden speed ve accuracy'ye basıyorum puanı. Artı 2 damage. Dur. Accuracy'ye abandım bu sefer. Çünkü isabetli vuramıyorum. Su da bulduk. Çok güzel. Güzel güzel şeyler çıkıyor. 92'ye kadar temiz indik. Buradan bir kahve alırız. Buradan da bir yapıştırıcı. Bununla bant yapıyorduk. Bantı da upgrade için kullanıyorduk. Bu neymiş? Ha, photo fragment. İşte bu. Başka bir şehrin 12 mil batısında başka bir cinayet olmuş. Bağlantılı bir cinayet ki bu başı yok bu notun. Genç bir kadın çekişle öldürülmüş. Herhangi bir soygun ya da tecavüz şeyi yokmuş. Falan filan. İşte bunun 4 parçasını bulursak o metin tamamlanacak. Boş. Çok güzel. 92'yi de temiz geçtik. Ve hep bu geliyor. Şu diğer adamdan pek gelmedi. <clears throat> Artık %60 şansım var. Gömerim. Aa, yine mis. Ne kadar az vurdun ya. Geçir abi. Aa. Evladım. Ha. Kutuyu kırmışlar. Parayı burada harcardık. Bakalım. Şu medkit'i kullanabilirim. Yan odaya geçelim. Aha, kızımızdan mesaj. 83'te saklanıyormuş şimdi. Ben kızı unuttum. Kız aklıma gelmedi bile. 91'e inerken alkol. Boş. Ben buradan bir tane bundan şundan yap, yok. Şundan yapayım. Hah, bir tane daha small medkit'imiz oldu. Şimdi şuradan devam. Aha, kuş geldi. Bu arada biber diyorum. Boru bulduk. Bir de kuşun etini bulduk. Onunla yeriz yukarıda pişirip. Vallahi 90. kata kadar geldik. Bunu tamir edebilir miyiz? Jeneratör istiyor. Deneyelim. Aa, tutkal gitti. Ne yapalım? Tutkal gitti. Ya bir dakika. Bir de tamir olmadı. Bunu bir daha deneyemeyeceğim. Bu ne istiyor? Jeneratör. Eyvah. Daha güçlü adam geldi. 7. Benim... Of. Sapladı bıçağı. Aha, kaçtı. Kaçarsın tabii değil mi? Zora gelince kaçtın. Yalnız ben burayı tamir etmeden biraz zor giderim. Deneyeyim mi bir daha? Hadi bir daha deneyeyim. Oh. Yalnız açlıktan öldü. Adam tamir etti ama açlıktan ölecek. Sana ben bir kahve vereyim. Çok güzel. Kendine geldin. Yola devam. Burada ne bulacağız? Boş. Ne? Küp şeker. Küp şekeri ne yapacağız ki?
Şuradan aşağı inelim. 89'u da gördük. Çantadan ne çıktı? Kumaş ve fındık. O ne kadar az yaratık geliyor karşıma ya. 89'a geldim. 10 yaratık görmemişimdir dedim. Sen belki 10'uncusun. Bıçağı çektik. Şöyle kafasını bir bıçağı sap 9 puan. Şimdi öldürürüm ben onu bak. Bak işte bu ya. Aha, anahtar çıktı. Giremediğim bir oda oldu mu acaba benim şu ana kadar? Olmadı. Sen de bir şey çıkmadı. Kutudan ne çıktı? Biber ve bandaj. Çok güzel. Vallahi güzel, temiz. Bir kat daha inelim. 88'e kadar da inelim. Burada bisiklet var. Buradan ne çıkacak? Tuğla ve süt çıktı. Yan odadan alkol çıktı. Onunla yapabileceğimiz bir şey. Aa, bir tane daha bundan yapabiliyorum. Bandaj da buldum. Yap. Vay be, iki tane şeyim oldu. Small medkit. Hemen kullanayım. Hatta diğerini de kullanayım be. Bu ne? Flour. İyi. Bunları yemek için kullanacağız. Yemek yapmak için. Aha. Bu demin kaçan. Sana ben bir bıçak darbesiyle ah öldüremedik. Dur artık sen öldün. Kaç? 2.6 sağlığın kalmış. Ben seni gömerim böyle. Ha. Üstünden de mutant kanı çıktı. Bak ondan da gideceğim. Antidot yapacağım ki sonra şey olmayayım. Zehirlenmeyeyim diye. Çok güzel. Hatta ondan ben bir tane daha yapabiliyor muyum? Ha, mutant kanı lazım. Bunu buluruz ya. Onda dert yok. Bir bıçak daha çıktı. Şimdi zaten bir silah kullanıyoruz. Aynı silahtan bir tane daha çıkıyor. Ondan da bir şey yapabilsek keşke. Sende de bıçak var ama ben daha iyi saplarım. Hadi evladım. Ah, 7 puanlık vurdu ya. Bu sefer öldün ama hiç şansın yok. Aa, nasıl ıska ya? %95'in ıskası mı olur? Boşu boşuna canımız yandı. Ha, mutant kanı bulduk. Bir de o newspaper şeyini tekrar bulduk. Aynı muhabbet. Seri katilin saldırısından bir kişi kurtulmuş. Onu da araştırıyorlarmış. Bu adam mekanikti zaten. Kendi yapıyordu silahlarını falan filan. Mutant kanı bulduğumuza göre antibiyotikten ondan bir tane daha yapabiliriz. At cebe. Bu neymiş? Metal parçası. Vallahi 87'ye kadar geldik. Bir kat daha inelim. 86. Hatta 85'e de inerim ya ben. Rahat açlığım gitmeden. Boş. Peynir çıktı. 85'e inelim. Buraya kadar asansör de hiç satmadı bizi dediğim an asansör bizi sattı. Bu Gears üstü. Benim bir şey yemem lazım ya. Bir şey yapmadan. Nuts yiyeyim. Heh. Şimdi bunu yapmaya çalışayım. Heh, oldu. Of, 8 puan gitti ya. Bir şey yemem lazım. Şunu yiyeyim. Aa, ne güzel. %25 şansıma göre hala devam ediyor. Yan odaya gidelim.
Bu tırt geldi. Aha mis. Yine mis ya. 9 puan. Şimdi öldürürüm ben onu. Abi 9.5 vurdum. Ayıptır ya. %95 ile vuracağım ve tamam. 20 XP daha aldık. Artık level atlayabilir miyim? Of, medkit buldum. Kaç veriyordu medkit? 50. Vallahi her şey yolunda gidiyor. Oo, şey tutkalı da buldum. Burada ne varmış? Boş. Bu ne? Metal. Metal, iyi metal buldum. Ha. Bunlardan daha çivi yapacağız. Upgrade için de kullanacağız. Gayet güzel gidiyor her şey. Şu kardeşi bir bıçak. Aha mis. Yine mis. O da iyi vuruyor ya. 5-5. Aa hayret, ıska geçti. Aa, o ben zaten. Yok, kesin accuracy'yi arttırmam lazım benim. Of, critical hit. Extra turn. Şimdi öldün. İşte bu ya. Oğlum demin vursana 10. İşte yeni level. Şimdi bizim bıçak hız istiyordu. Ben isabeti de arttırmak istiyorum. Buna verince artı 2 damage veriyor demiş. Ama artı 2 dediği nokta artı 2. Değil mi? Ha yo. Her seferinde değişiyor. Ben yine de accuracy'ye vereyim. Çünkü bıçakla gideceğiz. Accuracy. Aha bir bıçak daha buldum. Aha bir sürü bıçak oldu. Ne yapacağım ki o bıçakları? Salata bulduk. Bir daha yan odaya geçelim. Yemeği düşünmeyi kes diyor. 4.5 acıktı tabi. Boş. Hadi 83'e de bir uğrayalım. Yok, hala aynı tip yaratık geliyor. Vur abi kafasına. %66'ya çıktı artık şeyim. İsabet oranı ve damage da ah. %66 dediğimiz 3'te 2 ama tutmayınca tutmuyor. Abi ha. Hayvan nokta ikisi kaldı ya. Aha yine antibiyotik buldum. Bundan bir tane daha yaparım ben. Yapayım mı? Yapayım. Yaptım gitti be. Bu arada yemek olarak yapabildiğim şeyler henüz açık değil. Burada yapabildiğim şeyler, onları da odada yapabiliyorum zaten. Şu 83. katı da bir temizleyelim derken eleman çıktı. 8 puan. Bir 6 puan. Bu iki vuruşta ölecek gibi. Artık şunu öldürürüz. Çok güzel. Üstünden yine kan. Tahta çıktı. Stiletto çıktı. Benim yalnız sağlığı bir toparlamam lazım. Şunu basalım.
62 oldu. Şu daha karnım aç değil ya. Biraz daha gezeyim. Aha. Iska. Abi yanlışlıkla çift bastım mouse'a ve zayıf vuruş yaptık ama olsun, yapacak bir şey yok. Flower çıktı, boş ve yine fındık. Evet, 1,5 puanım daha var ya. Ben bir kat daha gezerim bu 1,5 puanla. Sonra yemek yeriz zaten. Ha. Oğlum titreme, rahatla diyor. Nefes al diyor ve sonra da kafasını bıçağa geçir. Ah. Şimdi ölür o. Sap. Oğlum. Extra turn geldi. Ha işte bu. Masadan tuğla çıktı. Hayvan boş çıktı. Bir de not bulduk. Tek bir not. Dua etme zamanı. Herkes öldü diyor. Yo, ben yaşıyorum. Yarım puan. Şu an bir şey yemem lazım. Peyniri yedim. Kendime geldim. Aha, anahtar. Burada ne varmış? Boş. Aa, konserve yemek. Valla 82. kata kadar çok iyi geldim ya. Hiçbir sıkıntı yok. Şansım da yaver gidiyor. Sağlıkla ilgili bir şeyim yok ama iyi yemekler buldum. Hatta ben şu asansöre binip odama gideyim ve odama çekileyim. Ben burada yemek falan da yaparım. Sonra da maceraya devam ederim. Valla iyi ya. Bakalım oyunun sonunu getirebilecek miyiz? Seriye başladık. İnşallah her şey yolunda gider de hayatta kalıp belki de ilk defa oyunu bitirebilirim bu seriye başlamışken deyip bu bölümü de burada sonlandırıyorum. Siz serinin devam etmesi için beğenilerinizi eksik etmeyin ve tabii ki yorum yazın. Yorumlarınızı cevaplıyorum. Zaten fark etmişsinizdir. O halde bu bölümü de burada sonlandırıyorum. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Ambulans geldi, adam aldılar. Kapan. Abi şu body'yi alalım. Dostum gel. Ya sizin bu arkadaş sarhoş olmuş biliyor musun? Ben şey yapayım bunu. Şey yapayım. Dur, ne yapacağım?